Devam ki. Aa, aşırı büyük sopa. Bozar mı sandın acılar be? Yine aşırı büyük sopa. Dur bakayım en hızlı nasıl yapacağım. Bunun ben makrosunu yazayım mı abi? Ha? Çat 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 diye böyle. Kafayı yesin karakter.
Evet, bana da daha güvenli geldi.
Oha Nasus. Hem de iki tane.
Ölüm onları bekliyor.
Tamam. Hadi bakayım.
Bunun gelecek.
Dövüşçü. Dövüşçü yine. Maokai'yi 3 yapıp şimdi içinden geçerdim de milletin yapmayacağım. Ya erken oyunda Nasus'u bulursan zaten kazanıyorsun da. Ay bir de bu geldi. Hadi Nasus be. Vermedi. Bunu alıp kazanayım mı oyunu? Erken oyun için. Bu ne ya? En iyi 2. Helal olsun. TF Shojin. Galiba Asol falan oynayacak bu arkadaş. 2 tane Guinsoo artı Shojin. Bu arada arkadaşlar Asol'e en iyisi 2 tane Guinsoo artı 2 tane Guinsoo artı Shojin yapıyorlar. Niye iki kere söylediysem. Ulan bir kill alsaydım bari. Köpekler. Olmadı. Kaç canı kaldı bunun? Bir ulti atsa almıştı ya. Çağrıcı. No.
Dayak isteyen var mı?
İyi yendik burayı sanırım. Evet körümüz var. Irelia muta içimize bir ulti bombardımanı yapacak ama sıkıntı yok. Yasuo öldükten sonrası kolay. Şimdi Teemo bir de tükür Teemo abilere. Tık. <laughs> Easy Rider. Easy kardeşim. Yenildim ben burayı. Net yenildim. O nasıl ölsün yeterli benim için. Gerisi pasa pas pasafiso.
Teemo bir ulti daha atar mı lan? Atamaz. Yalayıp geçti ya. <laughs> Yaptık işte. <laughs> Boğazında kaldı, çok komikti. <coughs> Abi cidden gidip belti aldı. Tamam o zaman biz de bunu alırız. Neredeyse ekmek orada. İçine Kadir'in kaçtı kızın. Al eldiven. Eldiven. Kışın kışın üşüme üşüme. Tahm Kench'i alacağım. Bir alırsam. Alamasam da alacağım gerçi bunu satıp. O yüzden her türlü Tahm Kench alacağız. Burayı bin alamadık bu arada. Evet, attack speed güzeldir. Hoşdur ama banana diyor şu an. Tık tık. Şunu alsak yeterli benim için ha. Shyvana güçlü çar. Çok tatlı lan minik efsane. Vay. Oh, oh. Şu nunular kalsın. Yok daha nunular. Onun dışında Sivir duracak. Vi'yi nasıl alabilirim? Bunların ikisini satarak. Bunu satarsam Vi'yi alırım. Yapayım mı öyle bir şey? Düşünüyorum. Evet yapayım. Tamam. Winlersek Nautilus'u da alırım. Ama zor gibi. Madem lose alıyoruz dedim, neden ganimetçi açayım? Hadi döndük diğer elin aynısına. Yine Fortune bataklığına giriyoruz. Girek be, ne yapalım. Bu sefer aynısı olmayacak. Bu sefer aynısı olmayacak. Bu sefer daha beteri olacak. Rahat ol. Ay ay. Biz o bir tane win'i nasıl aldık ya? Ulan ganimetçi sandım. Hayat beni neden yoruyorsun? Tamam, Vaya mücevherli eldiven yaparım. Sal bunu da. Gel oğlum. Helal oğlum.
Para çıkar mı buradan? Çıkmasa bile şunu sat. Bunu sat. Tamam. Cengo'yu da açtık. 3 Cengo, 3 ganimetçi. Eldiven at bana buradan abicim. Bir de belt. Eldiven artı belt istiyorum hadi. Boş yapma oyun. Evet. Belt, bir tane de belt. Bu kadar. Çok önemli bir şey değil yani. Evet, anlıyorum. Bunu Haluk Bey'e danışmamıştık. Okey. Bacılarınızı saklayın. Yargılamaya geliyorum. Hadi bakalım. Vaycık. Ona tek atıp dönüp sonra Katarina'ya tek atman lazım. Çünkü 1100 yani, boru değil arkadaşlar. Bak tek. Tak, bir K daha. Heh. Güzel. Bir lose'dan ne verir sizce? 1, 2, 1 mi lose, 2 mi lose'du bilmiyorum. Canını azken kılıç al karoselden alabiliriz. Bir vay daha. Güzel gold. 4 gold attı. Şu anda güçlüyüm ya. Bir de böyle ip gibi dizilse karşı takım. Bak mesela şuradaki gibi. Ama Vi işte öyle yürüdü ya. Sadece TF'e vuracak galiba. Değil mi? Evet. Şak. 10 milyar dolarlık vurdu. Buna ulti atmayacak zaten. Helal. Ay ay, tam Vi için dizildiler. Vi. Watch out, watch out. Aa, crit atamadı. Lol. Tüh. Neyse, en azından bir kill daha aldım. Rica ederim. Bilgi için rica ederim. Canım benim. Aa, ben bu Vi'yi alırım. Level 3 Vi yaparım arkadaşlar. Okey. Full crit Vi. Oyna bakalım. Oynat bakalım. Yerden tek kılıcı alıyoruz değil mi? Kral PBA değil mi bu? Evet, PBA. Bir Vi'yi deneyelim bakalım. 37 manası var. Bunun 50 manası var. 3 level Vi'yi çok erken görebiliriz arkadaşlar bu arada. Galiba 6 dövüşçü oynayacağız. 3 cengaver. Hatta 8 dövüşçü, 3 cengaver bile olabilir. Dur bakalım. Bir ulti daha Vi. Helal. 3 olana kadar Vi ben win almak istemiyorum mümkünse. Nice. Süper. Bir kill alır mıyız peki buradan? Var mı öyle bir ihtimal? Yokmuş, tamam. Peki sustum. Hık. Helal be. İşte bu. Güzel lose. Tek kılıcı. Var mı? Cho'gath'te var. Ama Cho'gath'te satasım yok ya. Zırhımız var. Belt alırız Cho'gath kalmazsa. Hand of Justice Vi? Nasıl olur? Abi olur aslında, biliyor musunuz? Canını fuller anında. Efsane olur hem de. Olur ya, olur olur. Tamam. Hand of Justice Vi yapıyorum.
Neeko atabilir bana ganimetçiden de bu arada. 8 dövüşçüye de çıkacağım. Sana mı soracağım lan? Eko. Bu ne? Eldiven. Hileli zar, bir eldiven daha. Bow. Ah. Son fısıldı hileli zar. <laughs> Aa, çok güzel. Çok çok tatmin ediciydi. Tamam. Okey, devam. Hop. 1100. Vay böyle kaldı ama sıkıntı yok. Ölmez kuzum, öldür hemen. Hoppa, bir tane daha vurdu. Güzel. Ay ay. Arkadaşlar. Rahatlatıcı videodur bu. Haberiniz olsun. 40 gold'um var. Bakalım winleyebilecek miyim buraya? Her win her lose bana yarar ya şu anda. 8 olana kadar. Hop tek atacak. Tak 1300. Hop güm. 2500 vurdu. Hop güm. Burayı kaybedersem ağlarım yalnız. Böyle. Ne oluyor lan? Vur lan. Heh, iyi. Çok yavaş vuruyor ya. Zeke lazım bana bu arada. Loaded Dice attım zaten Talha. Abi o ne? Oy Neeko bir de. Dövüşçü ver bana, dövüşçü. Dövüşçü ver. 6 dövüşçüye çıkmak istiyorum. Bastım. Vermedi. Bob'um var. Runaan olur. Guinsoo olur. Guinsoo daha iyi olur sanki değil mi? Runaan'dansa. Oy yalnız var ya tam vaylık bak burası. Hayır ne yapıyorsun vay? Ne yapıyorsun? Senin kocanın evi yok. O niye yürüdün orada? Bunu anlamak istemiyor. Bunun kocasının evi yok. Niye orada yürüdü? Oy tek attı yine. Abi vay çok güçlü ya. 15k hasar. Güzel. Set 2'ye harcayacağım sanırım bunu. Bu arada cho'gath 3 bile yapabilirim arkadaşlar 8'e gidip. Yok anasının şeyi dediğinizi duyabiliyorum ama yaparım yani. Ya. Yo. Şöyle yapsam. Yok. O kadar. Ay tam vaylık. Hadi. Vay. Oraya normal yürü. İnsan gibi yürü. Bak insan gibi yürümüyor. O gidecek mi peki Kalista'ya? Tüh. Şimdi gidecek. Evet. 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 Boom. 3.5K vurdu öndekine. Bir daha geliyor. Boom. Lan oğlum buna boomlaman lazım işte. Klik klik ne yapan boom be. <laughs> Taner Tolga Tarlacı'ya döndüm ya. Vay çok şeysiz hareket ediyor. Anlamsız. Ben 9'a falan mı gitsem ya?
Aa, Asas. Olur. Da yani. Yani. Hani. Bir saniye ya. Benim bir tur aramam lazım.
Dans edelim.
Tamam, yeter bu kadar aratma. <laughs> Doydum. Vi'yi bilerek böyle aldım. Vuruyorsa ya tam sola vursun ya tam sağa vursun abi. Mesela buradaki gibi. Hani şu ölecek mesela. Tamam mı? Ohohoho! Tek atıyor oğlum. Tek yumruk vuruyor. One Punch Man mi oldun sen? Ne oldun? Vi lütfen ulti at. Evet. Anlıyorum. Peki bunu Haluk Bey'e danıştınız mı? Bu Lulu'yu. Ben bir 8 dövüşçü olayım o zaman gör. Kahpe. Kaç K canı var lan bunun? Şu an 2100. Seri seri de can basıyor bir de kendine. 700 700. Alma lan seti. Alma alma. Alma alma. Mına koyayım senin. <clears throat> Pardon arkadaşlar. Çıkarcı pezevenk. <laughs> Cho'gath. What the fuck bro? Kyle sıkıntı. Vi ama şuraya komple tek atar mı? Bak geliyor. Bak bak bak. Bu. <laughs> O neydi ya? Tek yumrukta 10K aldı. Abi çok güzel. Kamerayı bir tık hoppa. Güzel güzel. Keyfim yerine getiriyor bu komp benim. Acil 8 dövüşçü olman lazım Umut. Nunu. Tamam, artık şunu bir sal. Bu daha iyi gibi. O kadar da değil. 40 gold'un da altına düşmem yani. Tamam, set geldiği anda seti ikilemek için basayım mı şeyi? 6 dövüşçüyüm şu anda arkadaşlar. Boom. Boom. Boom motherfucker face. Tamam. Sonra bu insanlar niye eski kompları yapıyor? Düz bir K vurur evet. Oto atakları da bir düz bir K vurur yani. 271 AD'si var şu anda. Buna bir 60 saldırı gücü daha eklenecek. O yüzden need Maokai baby.
Crystal'ın iştahı yerin.
Abi yine açtım ben ganimetçiyi. Ne oluyor? Kurtulamıyorum ganimetçi batağından. Ben 9'a gideyim mi abi? Maokai'miz yok ama. Yani tamam set buluruz vesaire ama Maokai'miz yok.
Bir de benim için olabilecek en iyi cengaver hangisi? Tryndamere olurdu değil mi lan? Keşke satmasaydım Tryndamere'ı. Galiba en iyi cengaver oydu benim için. Evet ya, ben Tryndamere gelirse bir daha alayım. Eşyam da var. Şu falan var yani. Shyvana'nın üstünden alırım o eşyaları. Bo ho ho, çok güzel. Oha. Abi çok iyi. Oh wait. Geliyor arkadaşlar kafası. Vay böyle kalsın birazcık da. Şöyle. Bu da böyle. Shyvana'yı ikilemem lazım. Tahm Kench Nunu 2 yapmam lazım da. Tahm Kench'i boş ver de. Aha. Vay. Watch out. Ah be, ölmemesi lazımdı. Neyse oraya da tek atar. Hop. Aa, Tryndamere tek yemedi, neden? Neyse onu atar. Abi hep ultisi boşa gidiyor, yapma. Biz seni vur diye aldık. Niye besliyoruz biz seni köpek? Peki geçen gün olduğu gibi yine Tryndamere 2 level'ın gelip abi Vay'ıma tek atması yok mu? Çok eti atmıştı orada da. Yok abi, sete vermemiz yok eşyaları. Vi çok güzel şu an. Cho'gath. Nunu. Setto. Chogetto. Bunu şimdilik. Tamam, Ganimetçiyi kapatma zamanı geldi arkadaşlar. Burayı da bu winlersek Ganimetçiyi salıyorum. Totem yaptım. Oy, set yalnız tam şey yaptı. Self servis yaptı abi. Yalnız o Kyle birazcık sıkıntılı bir çar. Aynen, burayı kaybettik ya. Evet. Yok. Var mı? Okey. Bu kadar çok AD olunca yokmuş. Soyadım Palioğlu. Ünlem Instagram yazarak Instagram hesabımı da alabilirsiniz arkadaşlar. Ve açıklama kısmında da var YouTube'da bunu izliyorsanız. Hadi be Maokai'yi. Hadi be kızım. Hadi be Suat.
Sıkıntıdan ölme.
Cho'gath al abi. Maokai. Maokai gelmiyor. Tryndamere geldi. Çok iyi. Tryndamere'in eşyalarını arkadaşlar galiba ben şeye aktaracağım. Yani Shyvana'nın eşyalarını Tryndamere'e aktaracağım. Aynen. Mantıklı olan bu. Slayer da açabilirim belki sonradan. Vay, buraya at ultini. Bu. Nice. Güzel. Shyvana kaç vurmuş? Vurmamış gibi şey. 650 ne abi? Allah'ım eldiven kalsın amin. Kalmadı. Asas. No. Elderwood belki. Maokai gelecek ya şimdi bir de. Elderwood alabilirim. Elderwood set. Okey. Devam ki.
Teşekkür ederim ABS. Arkadaşlar o zaman beni böyle takip edip yayınlarımı kaçırmazsanız çok memnun olurum. Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. Maokai. Maokai. Oyun bitiyor lan. Bu elden sonra aratayım değil mi? Ha. Şöyle. Maokai. Maokai Allah taşına, taşına ney? Başına taş düşürsün. Of, önceye de tek atarız. Vay'a bak şimdi, Vay'a bak, Vay'a bak. Aa, ölmeseydi var ya. Ha, ölmedi. Çok iyi. At ultini Vay. Aa, oraya kadar gitmedi. Eniye kadar gider dedim ama gitmedi chat. Abi 8 dövüşçü olmak istiyorum hadi. Lütfen.
Sıkıntıdan ölme.
Maokai'yi geçtim. Anan ölsün. D tuşu. Yavaş. Oğlum son 2 cho'gath. At. Son 2 cho'gath arkadaşlar. Cho'gath mı cho'gath mi? Cho'gath diyorum ben ya. Bu sefer sert yorum hak ettim harbiden yani. Beni sert yorumlayın arkadaşlar kendi içinizde. Oy, setin ultisi çok güzel. Hayır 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 hayır. Vay ulti at. Vay! Heh, tamam o sesi boş verin. Anyway. Güzel cho'gath ultisi bu arada. Güzel cho'gath ultisi bu arada. Kayle'ı oyaladı.
Yürü yavrum.
Güzel. Ama ben burayı kaybettim galiba. Set. Ha. Ha. Yemedi. 8 dövüşçü olsam kazanırdım. Benim yüzümden kaybettik burayı. Bekleyeceğim değil mi burada? Bekleyeyim. Para bekleyelim. Aa, şey geldi. Kapan pençe. Güzel. Eldiveni bilerek saklıyorum. Yerden aşırı büyük sopa alıp Cho'gath'e de mücevherli eldiven yapabilirim. Ya da mücverli eldiven sizin deyiminizle. Tryndamere çok güçlü lan. Şu anda değil de. Maokai, Maokai. Şimdi gelmez değil mi bana? Bir Niko daha verse bana. Ha? Bir tane Cho'gath'imiz kalmış oluyor son. Tık. Tık. Kapan pençe kime? Bilemiyorum Altan. Bilemiyorum. Bak yavaş yavaş arıyorum. Pıt.
Kanat.
Pıt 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 pıt. Pıt. Pıt pıt.
Peşinde.
Cho'gath 1. Birazcık daha arayacağım.
Cho'gath 3. Okey. <laughs> Cho'gath 3'te yaptığımıza göre arkadaşlar bu komp artık kazanır değil mi? Vi buraya tek atar bu arada. Atamadı. O zaman Cho'gath atsın. Hoppa. Cho'gath 3. Hopi. Nice. <clears throat> Tryndamere de ancak dönsün Beyblade gibi. Oha, çok atak speed'i var lan. Tamam. Hadi bir tane Maokai. Bismillahirrahmanirrahim falan. Yok abi, bu büyü işlemiyormuş. Ya hayır. Gelmedi bir tane. Yemin ediyorum nineler gibi dizlerimi döveceğim ya. 8 dövüşçü istiyorum ben bunu abi. Hadi. Please. Hay abi 384 AD'si var. Tek atacak gelse. Tamam, azıcık yenilebilir. Üçlü kuvvet Morgana 3. What the fuck? Peki. Tek attık şuraya. Tamam. Okey. Ona tek atar mı peki bizim çocuk? Atamadı. Öl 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 öl. Şine. Sayarra öl. Tek attı ama. Tamam, aldık burayı. Tamam ya. O fight'tan sonra kaybetmek istemedim abi. 8 dövüşçü olmasak bile. Sana verdim kabul etmedin dedim. Harbiden öyle ya. Maoko'yu kaçırdık. Bastım. Yok.
Tek kılıç, tek amaç.
Puh. Bilerek kaybetsem mi lan? Zaten bilerek kaybetmeye gerek yok. Burası beni yener herhalde. Kayle. Shen'i sattı. Neden? Kyle arıyor. Kıyamam. Üçleme. Ağzına tükürürüm üçlersen onu. Sana Vi'yi böyle koyacağım. Bunu böyle. Setto da burada kalsın. Tamam. Ya bunların önemi yok ne olduğuna. Bu burada hareket edemeyecek burada değil mi? Adam sur verdi. What? Tamam. Yerden Maokai'yi alıyoruz arkadaşlar. Yerde Maokai yok lan. Aa, aşırı büyük sopa. Tamam. Cho'gath'in de şimdi hasarını görmüş olurum. Prime gücü adına diye söylersen bence atar. Sen Prime'ın gücü adına bana abone ol lan. <laughs> Ya abi Allah'ım. Tek bir dileğim var, mutlu olayım yeter ama.
Onları bekliyor.
Maokai'yi istiyorum ya. Dilenci değilim.
Okey. Dilenciymişiz. Maokai çok güçlü şu an. Bak, Vi'a tek attırayım mı arkadaşlar bu arada? Nasıl attırabilirim? Şu şekil. Tamam. Tamam, şu şekil. Şurada sıkışmasın diye bunu buraya aldım. Vi tek başına sola açık olsun. En iyiye tek atacak muhtemelen. Ultisiyle. Atamadı ya la. Cho'gath nerede? Ha, atacak şimdi ultisini. Bak, boom. <laughs> GG bro. Arkadaşlar, Cho'gath 3, Vi 3. Cho'gath'ı uzun süredir göstermek istiyordum. Gösteremiyordum. Vi 3 ile Cho'gath'ı aynı anda gösterdik. Çok güzel bir oyundu. Umarım kanalıma abone olup 5000 aboneye çok hızlı ilerliyoruz. Abone olmayı unutmayın. İstediğiniz kompları yorumlarda belirtip ya da eleştirebilirsiniz. Bir de videoya like atarsanız çok iyi olur. GG's.